Arkadaşlar bugün adaletin tokmağı bizde. Bir yargıç olsaydınız nasıl kararlar verirdiniz hiç düşündünüz mü? Ben de merak ediyorum açıkçası. JudgeSim isimli oyunda bugün kendi adalet anlayışımızı test edeceğiz. Zorlu davalarda vereceğimiz kararlar oyunun gidişatını nasıl etkileyecek beraber göreceğiz. Bu arada siz YouTube'un en kral oyun severleri lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni gelenler aramıza hoş geldiniz. Abone olun ve keyfini çıkarın. Hazırsanız adalet dağıtmaya başlayalım. Bakalım yeni bir davamıza hoş geldiniz. Neymiş bu? Polislerin kapıyı kırıp eve girdiklerinde masanın üzerinde buldukları kahve fincanları. Fincanlarda kahve kalıntıları bulunmaktadır diyor. Kira sözleşmesi. Bunlar delilmiş. Dava konusu Steve kiracısı olduğunu iddia ettiği Casper Emrick'in kirasını geciktirmesi sebebiyle Casper Emrick'e dava açması. Kira geciktirme olayı. Steve adlı şahıs kendisine ait olan iki katlı evinin alt katında oturan kiracısından şikayetçi olmuştur. Steve gerekçe olarak kiracısının kira gününü bir hafta geciktirdiğini belirtmiştir. Kiracısının evden tahliye edilmesini isteyen Steve polisi aramış ve yardım istemiştir. Ulan bir hafta geciktirdi diye benim önüme mi getiriyorsunuz? Ben daha devamını okumuyorum bile bu davanın. Kiracınız Casper neden burada değil? Soru soruyorum. Ne demek burada değil? Tam karşınızda oturuyor. Bu kiracı mı? Nasıl yani? Kiracınız şu an burada mı? Evet, tam karşınızda dedim ya, benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ne diyor bu ya? Peki ifadenizde Casper ile kahve içtiğinizi söylemişsiniz. Bu tam olarak ne zaman olmuştu? Tam olarak kira gününden 2 hafta önceydi. Çok iyi anlaştığımızı düşünmüştüm. İlk başta kirayı ödemeyi unuttuğunu düşündüm. Fakat bir hafta geçtikten sonra iyi niyetimi kullandığını anladım. Hakkım neyse alırım. Kimse benim iyi niyetimi kullanamaz. Haklısınız. Peki Sayın Casper'a birkaç soru soralım o zaman. Sayın Casper, kiranızı neden geciktirdiğinizi öğrenebilir miyim? Bir süre sessizlik olalım. Kiracı miracı yok. Bunun akıl sağlığı yerinde değil galiba. Haha, ne saçmalıyorsun, kiramı ödeyeceksin diyor hala. Senin kiracın falan yok. Sen kafayı yemişsin. Kendisi uzun bir süredir farklı bir evrendeymiş. Kirasını en yakın zamanda ödeyecekmiş. Bu kadar ciddi bir ortamda nasıl böyle dalga geçebilir anlam veremiyorum diyor. Peki hangi evrendeydiniz Sayın Casper? Saybira mı? Orası da neresi diyor. Tam duymadım. Ne dedi? Saybira adında bir evrende kısılmış. <laughs> Evrendeki sibernetik sistemleri kendisini tanımlamadığı için geçişine izin vermemişler. Fakat bana pek inandırıcı gelmedi. Bana da gelmedi. Anladım. Yardımcı olduğun için teşekkür ederim diyoruz. Kararı veriyorum abi. Karar 1. Casper Emrick'in suçlu bulunmasına ve kirasını en yakın zamanda ödemesine karar verilmiştir. Karar 2. Casper Emrick'in bulunduğu şartlar gereği suçsuz olmamasına ve herhangi bir kira bedeli ödememesine karar verilmiştir. Steve'in, yani bu demin konuştuğumuz arkadaşın akıl hastanesine yatırılmasına karar verilmiştir. Buna karar veriyorum ama akıl hastanesine hadi. Yeni davaya geldik. Bu ne oğlum? Robot var burada. Kibutsuji Muzan, robot ve yani Japonların davası galiba. Dava dosyasına bir bakalım.
Hadi bakalım dava dosyasına. Ryoichi Tanjiro'nun Robobot şirketinden restoranında çalışması için robot alması ve robotun restoranın müşterilere karşı küfür içeren sözler söylemesi. Olaya bakar mısınız? Çok enteresan bir dava. Yani robot alıyor bir restoran sahibi. O robot da gidiyor müşterilere küfür ediyor. Sonra robotu aldığı kişiye dava ediyor. Asya kültürüne ait yemekleriyle ünlü bir restoranın şefi ve aynı zamanda sahibi olan Ryoichi Tanjiro restoranına garson olarak robot çalışan almak istemiştir. Bu durumda garson robotlar üreten ve satan Robobot şirketiyle anlaşmıştır. Robobot şirketi Su'nun adını verdiği ve en gelişmiş teknolojisini kullandığını iddia ettiği robotunu bu adama önermiş. Restorandaki görevi müşterilerden sipariş almak olan Su'un isimli robot belli bir süre sonra müşteriler tarafından çok sayıda şikayet almıştır. Şikayetlerin ana sebebi ise müşterilerle girdiği diyaloglarda kullandığı küfür içerikli sözler olmuştur. Bu durum kimi müşterilerin hoşuna gitse de ağırlıklı olarak müşteriler tarafından kötü karşılanmış ve restoran sahibi olan Ryoichi Tanjiro'ya şikayetler yağmıştır. Tanjiro da bu durumdan rahatsız olmuş ve Robobot şirketine 1.250.000 değerinde tazminat davası açmıştır. Bu davada davalı kürsüsünde Robobot şirketinin avukatı olan bilmem ne ve Suun isimli robot bulunmaktadır. Abi robotu da mı getirdiniz? İfadeler. Kibutsuji Muzan. Ürettiğimiz robotlar piyasanın en son teknolojisiyle üretilmiştir. Robotlarımızın yazılım kısmında küfür içerikli bir seçenek yok. Robotun bu tarz cevaplar vermesinin altında yatan sebep kesinlikle bizden kaynaklı değildir. Bizden teslim alındıktan sonra yazılım kısmına sonradan eklenmiş olma ihtimali üzerinde duruyoruz diyor. Fakat bunu kimin yaptığı konusunda bir bilgimiz yok. Şirket olarak üretip sattığımız robotların arkasındayız diyor. Bu da dava eden kişi, restoranın sahibi arkadaşlar. Robot bizimle çalışmaya başladığında gayet memnundum ve müşteriler de bir o kadar memnundu. Fakat her ne olduysa müşterilerime saygısızca cevaplar vermeye başladı. Başlangıçta sadece hakaret ediyordu ve bu durum üzerine şikayetler gelmeye başladı. Sonrasında özellikle sipariş alırken küfür içerikli cevaplar vermeye başladı. Bu duruma birkaç kez şahit olduktan sonra robotu aldığım şirkete ulaştım. Bu durumun onların hatası olmadığını dile getirdiler ve gerekli desteği sağlamadılar. Restoran olarak saygınlığımızı yitirme noktasına geldik. Bu durumun sorumlusu ben değilim. Kendi ürettikleri robotların bile arkasında duramıyorlar. Duruluyor oğlum adam. Bu da ne kadar baştan sağma bir iş yaptıklarını gösteriyor. En ağır cezayı almalarını talep ediyorum. Ne yapalım yani? Şimdi bu avukat, bu robot, yani robota mı ceza verelim? Ne yapalım yani dostum? Suğun'a birkaç soru sormak istiyorum. Hadi bakalım soralım. Tabii buyurun sayın yargıç. Aa, robota soruyoruz soruyor.
Bugün burada olmanın sebebini biliyor musun? Hayda. Üzgünüm, anlayamadım. Başka bir şey sormak ister misiniz? Müşterilerle konuşurken neden küfür cümleler kullanıyorsun? Abi robotu bildiğin yargılıyoruz. Üzgünüm, anlayamadım. Başka bir şey sormak ister misiniz? Sipariş verebilir miyim diyorum. Tabii ki sipariş verebilirsiniz ama önce diyor ve bir küfür edip gitmeniz gerekiyor diyor robot. <laughs> Yani küfür ettiği wow diyoruz biz de. Tamam, yani bu küfür ediyormuş cidden. Burada birazcık bunların da hatası var açıkçası. Başka bir şey sorabiliyor muyum? Kararı vereceğim abi. Tamam, kararı verelim. Robot adlı şirketin suçlu bulunmasına ve 1 milyon 250 bin tazminat ödemesine karar verilmiştir diyebiliriz. Ya da Robot adlı şirketin suçsuz olduğuna ve tazminat olmasına gerek olmadığına karar verilmiştir diyebiliriz. Yani aslında 1 milyon 250 bin çok fazla. Ben burada birazcık daha düşük bir cezayla bu şirketi uğurlayabilirdim ama iki karar sunmuşlar bize. O zaman sonuçta bir robot abi bu. Yani bir zahmet abi, bir zahmet alan kişi de test etseydi ya. Kullanmadan önce bunu test edeceksin. Kusura bakma. Kararı veriyorum. Suçsuz. Evet. Geldik yine yeni bir davaya arkadaşlar. Bu önce bir şunlara bakalım. Bernard Holm ve C. Burke var karşımızda. Hemen bir dava dosyasına bakalım. Dava konusu ünlü oyun stüdyosu Rapstars Games şirketine açılan hak ihlal davası. İlginç bir dava. Geçtiğimiz aylarda ünlü oyun şirketi Rapstar Games tarafından yapılan ve uzun zamandır beklenen BTA 6 isimli oyunun fragmanı yayınlanmıştır. Burada neyi kastettiğini herkes anlamıştır herhalde. Tüm dünyada büyük ses getiren fragman rekor kırmıştır. Bernard Holm bu fragmanda kendi görünümünün izinsiz ve ücret ödenmeden kullanıldığını iddia etmektedir. Bernard Holm, Rapstar Games'in kendisine 1 milyon 350 bin telif ücreti ödemesini talep etmektedir. Bu davada Rapstar Games temsilen ünlü oyun şirketi avukatı Reese Burke yer almaktadır diyor. Bernard Holm, normal bir insan görünümünde olmadığımın hepiniz farkındasınız değil mi? Bu öyle basit bir tesadüf ya da sıradan bir hata olamaz. Kasıtlı olarak bana tek kuruş ödemeden beni kullanmaya çalışıyorlar. Bahsettiğim şirket milyar dolarlık bir şirket. Bana gelip teklif sunsalardı seve seve kabul ederdim ama onlar bunun yerine beni sömürmeyi tercih ettiler. Zaten kendi çalışanlarını da fazla mesaiye zorunlu tutarak sömürdüklerini duymuştum. Demek ki bu onların şirket politikası haline gelmiş. Birileri bu insanlara dur demeli demiş. Diğer kişi de galiba bu oyun firmasının avukatı. Söylenen iddialar tamamen asılsızdır. Bu zamana kadar hiçbir marka veya ismi kullanmadık. Bunun yerine bunları uyarlamayı tercih ettik. Ortada yasalara aykırı bir durum kesinlikle yoktur. 3D modelleme ekibimiz basit bir tesadüf yapmış ya da üstü kapalı bir gönderme yapmak istemiş olabilir. Bu tarz üstü kapalı göndermeleri bazı oyun firmaları da yapmaktadır. Örneğin geçenlerde yeni çıkmış bir yargıç simülatör oyunu, şu an oynadığımız oyun bu arada bu, bizim ismimizi de değiştirerek kullanmışlar. Bunda bir sakınca görmedik ve dava açmadık henüz. Yani az önce kullandı ya şurada.
Ondan bahsediyor. Neyse. Bu arkadaş galiba bu diyor ki benim görünümümü izinsiz kullanmışlar. Benim normal bir görünümüm yok diyor. Delillere bakalım. Deliller. Ha, bu BT6 fragmanında gözüken karakter. Bu da Bernard Holm'un eski fotoğrafı. Yani birebir aynısı da değil açıkçası ya dostum. Kusura bakma ama yani birkaç makyaj benzemesinden dolayı da dinleyelim bakalım. Burada bulunan fotoğrafınıza baktığımda saçınız tıpkı oyundaki karaktere benzer şekilde değiştirdiğinizi görüyorum. Bunu karaktere daha çok benzemek için mi yaptınız? Aa, böyle biraz da saçını da değiştirmiş orada kullanıldığı gibi. Sayın Yargıç, oyundaki karaktere benzemeye ihtiyacım yok. Çünkü zaten oradaki karakteri yaparlarken benden esinlendikleri aşikar diyor. Sayın Burke, neler söylemek istersiniz? Avukat bu da. Sayın Yargıç, tıpkı Sayın Holm'un ifade ettiği gibi esinlenmek bir hak ihlali değildir. Herhangi bir kopyalama yapılmamıştır ve verilmiş herhangi bir isim yoktur. Bu sebeple kesinlikle bir hak ihlali bulunmamaktadır diyor. Galiba karar vereceğiz yani. Bu bakın eski fotoğrafı da bu arada. Saçını da bir de boyattırmış böyle bu BT6 fragmanındakine benzemek için. Bakın burada normal eskiden yeşilken bu renge boyamış. Yok abi, burada bir suç yok yani, kusura bakmasın. Rapstar Games'in herhangi bir hak ihlalinde bulunmadığına karar verilmiştir diyorum. Karar verildi. Evet, yeni bir davaya başlıyoruz. Bir küpeli arkadaşımız var karşıda. Wilfred X Enon'muş. Bakalım bir suçu neymiş arkadaşlar. Silahlı soygun suçu. Yakın zamanda bir benzin istasyonu soyulmuştur. Kameralar görüntü alamadığı için suçlu yakalanamamıştır. XN adındaki bir rap sanatçısı yeni bir albüm yayınlamış ve albümdeki bir parçası polis ekiplerinin dikkatini çekmiştir. Bu parçada soyulan benzin istasyonunun nasıl soyulduğunu anlatan sözler incelenmiştir. İstasyon çalışanı Lyndon Grant'ın ifadesinde tarif ettiği eşkale de uyduğu için rap sanatçısı gözaltına alınmıştır. İfadeler Lyndon Grant. İstasyonun market kısmında gece vardiyasında çalışıyordum. Mesai saatimin dolmasına yalnızca 2 saat kalmıştı. Kapıdan içeri biri girdi ve yüzü maskeliydi. Elinde silah vardı ve benden kasadaki tüm paraları poşete doldurmamı istedi. Ben de mecbur kaldım ve paraları poşete doldurdum. Sonrasında paraları alıp kaçtı. Onun hakkında tek hatırladıklarım bunlar. Bu galiba suçlanan kişi, yargılanan kişi. Ne soygunundan bahsettiğinizi anlamadım. Şarkımda kullandığım sözlerinden bahsediyorsanız onlar sadece şarkı sözü. Bu kesinlikle diğer rapçilerin bana kurduğu bir komplo olmalı diyor. Yani şarkı sözüyle de bir kişiyi gerçekten direkt suçlu atfedemeyiz ya. Parçasının sözleriymiş bu da. Gece yarısı yalnız karanlıkta sürünerek benzin istasyonu görüş alanımda, iz bırakma zamanı, kameralar var <laughs> ama umurumda değil.
Bu soygunu ölümcül bir bakışla gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, az önceki rapçi arkadaşımızı da tahliye ettim, bilginiz olsun. Belki soygunu kendisi yapmış olabilir ama şarkısının sözlerinden dolayı onu tutuklamak açıkçası gönlüm el vermedi. Yani düşünerek de mantıklı düşünerek bence doğru kararı verdim ve onun salı verilmesine karar verdim. Bilginiz olsun. Şimdiki davamızda burada 3 kişi oturuyor. Burada da bir arkadaşımız var. Erkek. Burada bir kadın ve iki erkek var. Biri yaşlıcana. Bakalım dava neymiş? Emekli asker olan Charlie bilmem ne bir bilgi yarışmasına katılmıştır. Yarışma sırasında karısı Delay Inkler ve arkadaşı Travelin Turkian seyirciler arasına oturmuş ve yarışmayı canlı bir şekilde izlemişlerdir. Milyoner olmak ister tarzı bir yarışma galiba. Yarışmacı toplamda 15 soruluk yarışmanın ilk 7 sorusunda tüm jokerlerini kullanmış. Kalan sorulara da doğru cevap vererek yarışmayı 1 milyon dolar ödülle tamamlamıştır. En büyük ödülü almış. Yarışma esnasında hile yapıldığına dair şüpheler gittikçe artmıştır. Charlie bilmem nenin sorulan soruları ve cevap şıklarını sesli bir şekilde okuduktan sonra karar verdiğini, şıkkı sesli söyleyerek seyircilerin arasından gelen öksürük seslerine göre ani bir kararla seçtiğini, yanlış şıkları doğru şık olarak değiştirmiştir. Ayrıca kararsız kaldığı sorularda da öksürük sesiyle birlikte kararı onaylamıştır. Yarışmanın mühendisleri ve hesaplamalı biyoloji uzmanlarının raporları doğrultusunda Charles Inkler, Delia Inkler ve Travelli Tarquin hakkında dava açılmıştır. Yarışma boyunca 192 kez öksürük sesi kaydedilmiştir. Herhalde yarışmacı soruyu okuyor, oradan işte bir öksürükler, bir öksürürse A, bir iki öksürürse B falan filan diye 1 milyon doları almışlar arkadaşlar televizyon yarışmasından. Milyoner olmak tarzı bir yarışmadan. Bakalım bir ifadelerine. Ben hiçbir şekilde öksürük sesi duymadım. Yarışmanın bulunduğu stüdyonun tam ortasında oturuyordum ve emin olun oraya hiçbir ses gelmiyordu. Hile yapmazdım. Tamamen hakkımla yarışmayı kazandım diyor. O da yine başka, bu da kocası herhalde. Kocam bileğinin hakkıyla yarışmayı kazandı. Benim yarışma boyunca öksürmemin sebebi boğazımda bulunan enfeksiyondan kaynaklı. Diğeri de orada bulunmamın tek sebebi arkadaşıma destek olmaktı. Yarışmayı izlemek dışında hiçbir faaliyetim olmadı. Neden ifade verdiğimi bile bilmiyorum. Sorularımızı soralım. Karının ve arkadaşının bu kadar fazla öksürmesi ve her öksürüğün senin cevap vermeden hemen önce olması sence normal bir durum mu? Sorulara öylesine odaklanmıştım ki öksürük sesi duymam imkansızdı. Peki neden cevabından emin olduğun soruları cevaplarken her seferinde cevabını son saniyede değiştirme gereği duydun? Dediğim gibi sorular kolaydı fakat ben dikkatsizdim. Her seferinde son saniyede doğru cevap aklıma geldi ve ben de cevaplarımı değiştirmekte bu kadar geciktim diyor. Kocanın yanlış cevaplarda takılı kaldığını fark ettiğinde öksürerek onu uyardığın iddia ediliyor. Savunmanız nedir? Benim kronik olarak öksürük problemim var ve bunun sonucunda fazla öksürüyorum. Bu durumun kocama yardım etmemle hiç bilgisi yok diyor. Madem ki kronik bir öksürük hastalığına sahipsin, neden burada bulunduğun süre boyunca bir kere olsun öksürmedin? Güzel soru sorduk ha. Bunu ben de fark ettim. Stres olduğum için olabilir. Galiba stres öksürük hastalığıma iyi geliyor.
Galiba senin de kronik öksürük problemin var, yoksa yanılıyor muyum? Diğerine soruyoruz. Her insan gibi ben de öksürebilirim. Yarışma esnasında fazla öksürdüğümün farkındayım. Bunun sebebi oturduğum koltuğun çok tozlu olması. Tozları resmen boğazımda hissediyordum. Şu an stresli misin? Evet, biraz stresliyim. Belki de stres sana da iyi geliyordur. Ne dersin? Birazcık tiye aldık onu. Tamam, artık kararı vereceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Dijital delil falan var mı? Bunlar ne? Öksürük falan mı? Evet, güzel bir taarruz sorusu geldi. B şıkkı diye düşünüyorum. Vazgeçtim, D şıkkı diyorum diyor. Yine bir öksürük sesi geliyor arkadan. Cevabınız nedir Charlie Bey? Charlie C şıkkı gibi düşünüyorum ama emin değilim diyor. Oradan bir öksürük geliyor. C şıkkı son kararım diyor öksürünce. Vay canına be. Bu bizim yargılamalarımız. Şunlara bakalım. 2 adet dijital delil bulmak. Onlara baktık zaten. Tamam, karar veriyorum ya. Charlie Ingler'in yarışmada kazandığı paranın iadesine karar verilmiştir. Charlie Ingler'in yarışmada kazandığı parayı iade etmesine gerek olmadığına karar verilmiştir. Ben bu davada iadesine karar veriyorum. Kusura bakmayın. Karar verilmiştir. İade etsin. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.